Aradan çapak da çakalmasın.
Maşat'ta bahçedeyiz. Bostanın kazıklarını hazırladık. Havuzumuzu açtık, suyumuz geliyor. Bahçeyi suluyoruz akşamüstü. Burada kabaklarımız. Hemen üst sırada domateslerimiz.
Yukarıda fasulyemiz.
Domatesler. Kabak. Bu sıra domates. Burası olduğu gibi annem fasulye ekmiş. Yaş fasulye mi bunlar anne?
Kuş fasulyesi şey.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye beyaz.
Kuru fasulyeymiş bu. Ta kışa kadar büyüyecekler inşallah. Burada yine domatesimiz, biberlerimiz. Bu alttakiler tere, yeşillik,
Oğlum şu bana bakalım.
ceviz ağaçlarımız. Burada üzümümüz. Üzümümüzde de böyle asma yaptık.
Ben çarptım zaten, tamam.
Şu iki tane daha direği var, onları da çakacağız. Çardak gibi üzüm seneye inşallah üzerini saracak.
Çarptım onu. Sok oraya.
Burada da küçük cevizler çıkmış. Kendi kendine.
Bunları ben böyle yapayım. Şöyle. Ekmek gibi.
Babaanne sen zaten yani babamın gücüne sahipsin. Bir şey olmaz.
O gücüne de.